Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hazır gelmişken bir beğeni, bir abonelik, bir de bildirim zilini açarsanız sevinirim. Şimdi bazı gençlerimiz ve büyüklerden de nasıl Avrupa'ya kapak atarım diye insanlar yani düşünüyor. Yani ben geleceğimi nasıl düzeltirim, gelecek kaygılarım nasıl azalır, çocuklarımın geleceğini nasıl garanti altına alırım diye. Ya benim size nacizane bir tavsiyem, yani bir ülkeye gitmeden önce, karar vermeden önce, yani neresi olursa olsun giderim olmasın. Düşünün, örneğin çocuklarınız için mi? Şunu düşünün. Ya eğitim hangi Avrupa ülkesinde daha iyi? Ya da örneğin kreşler nerede ücretsiz? Aile yaşam standartları nerede daha iyi? Mesela mutluluk endeksi nerede daha iyi? Mesela bu İskandinav ülkelerinde biraz daha yüksektir. İsviçre'de daha yüksektir. Ya da örneğin Yeni Zelanda'da daha yüksektir. Yani bunlara önce bir bakın. Ya da kendiniz için diyorsanız o zaman önce şunu düşünün. Acaba emeklilik hakları nerede daha iyi? Kira durumları nerede daha iyi? Önce bir kendinize göre belirli şeyleri, yani sizin için önemli olan şeyleri sıralayın. Ona göre de hangi ülke sizin için daha iyi olabileceğini bir araştırın. Ve mühim olan, bir ülke için karar verdiğinizde o ülkenin dilini öğrenin. Bu en önemlisi. Sen istersen Türkiye'de 3 tane üniversite bitir. Almanya'ya geldiğinde Almancan yoksa sen burada vasıfsız işçiliğe bile çok zor girersin. Yani vasıfsız işçiliğe anca girersin, vasıflı bir işe zor girersin. Ya da gideceğim ülkede hangi iş bölümleri aranıyor? Hangi bölümler için iş var? Bunlara önce bir bakın. Bunlar daha mühim. Yani örneğin sen kalktın, belirli bir bölüm okudun ve bu o ülkede aranmıyor. O zaman gittiğinde bir faydası yok sana okuduğun şeyin. Ya da şu an üniversiteye mi gideceksin? Yani hangi ülkeye gitmek istediğini şimdiden karar ver. Dediğim gibi dil konusunu ve okuyacağın bölümü ona göre seç. Ya da mesela Avrupa'da şu an diyorlar ya, işçi arıyorlar, işçi arıyorlar. Vasıflı işçi arıyorlar. Yani meslekli. Meslek nedir? Yani sen şu an kalkıp tarih okudun ya da örneğin siyasi bilimler okudun, adam bunu aramıyor. Adam diyor ki ya ben örneğin tamirci arıyorum, fabrika işçisi arıyorum, şu şu vasıflarda bilmem neyi arıyorum. Ona göre meslek seçiminizi yapın. Ki burada bir başarı elde edin. Yoksa hüsrana uğrama olasılığınız çok yüksek. Yani bazıları var, üniversite bitiriyor, diyor ki ya ne olsa yaparım. Hayır kardeşim, ne olsa yaparım değil. Okumuşlara da şunu söyleyeyim, hele hele tıp bölümünden. Ya bizim burada Almanya'da gördüğümüz şu: Alman <laughs> tıp okumuş ve doktor ya da başka Sağlık bölümünden başka şeylerden mezun olanlar burada bir iki sene çalıştıktan sonra Almanya'nın şartlarını beğenmediğinden örneğin İsviçre'ye gidiyor. Amerika'ya gidiyor filan. Kardeşim siz buraya Almanya'ya gelmeyin. Buradaki adam İsviçre'ye mi gidiyor? Sen İsviçre'ye gitmeye bak. Ya senin ondan alt kalır tarafın ne? Ona göre tercihlerini yap. Yani şimdi de diyebilirsin ya sağlık sektörü Almanya'da Türkiye'den iyidir. Ya kardeşim iyidir de en iyisi dururken ben niye biraz daha iyi olanla yetineyim? Ya bizim insanımızın buradakilerden geri kalır ne tarafı var? Yani okumuşlardan, yani genel olarak şey diyorum. Yani ona göre ülke seçimini yapın. Ya da örneğin ya bizden bir doktor niye demiyor ki ya bu Almanya'da tıpta çalışan insan niye İsviçre'ye kaça kaça gidiyor? Niye Amerika'ya gidiyor? Onu bir düşünün, onu bir araştırın. Ondan sonra kararlarınızı verin. Yani bunlara da bakılması gerekiyor. Ve daha iyi şartlarda bir yere gidebilirseniz gidin. Çünkü genelde şöyle oluyor. Siz mesela bir ülkeye geldiniz, oraya ayak uydurdunuz. Mesela bizim sokak röportajlarında diyorsunuz ya Türkiye'de. Vay efendim o kadar beğeniyorsan Türkiye'ye niye gelmiyorsun? Kurulu düzenim var diyor adam. Tamam. Sen de buraya gelip düzenini kurduğun zaman İsviçre'ye de filan ondan sonra zor gidersin. Ondan kararını ondan evvel ver. Ona göre seçimini ve tercihini yap. Mühim olan dediğim gibi sosyal haklar olsun, emeklilik şartları olsun, aile kuracaksan aile eğitim şartları olsun. Bunları lütfen göz önüne alın. Ondan sonra tercihlerinizi yapın. Arkadaşlar size iyi günler.